Evet, simetrik oldu. Şimdi bir delik deldik. Daha önce gösterdim o deliği. Şimdi oraya e, bunu göster. Kutuyu göster. S P Connect'in aldığımız şunu oraya montajlayacağız. Kutunun içinden de getir. Şöyle her deliğe uygun parçalar çıkıyor. Ben en uygun parçayı burayı göster oğlum. En uygun parçayı buldum. Ayarladım. Şimdi buraya takacağız. Sıkacağız. Az yukarıdan çek. Şöyle. Burayı sıkacağız. Yukarıdan çek biraz daha. Aferin sana. Şimdi dur dur. Titreşim önleyici aldık. Bir tane de Yine S P'nin böyle. Şimdi bunu evet şuradaki alyanı çıkaracağız. Evet, burada bir bana göster. Burada bir parça daha çıktı ama herhalde daha küçük şeyler için. Buraya takıl, takılması çok saçma oluyor. Onun için direkt titreşim önleyiciyi buraya takacağız. Direkt titreşim önleyici takacağız. Evet. Evet. Şimdi bakalım nasıl olacak. Ben merak ediyorum. Buraya oldu titreşim önleyici. Ama şunu ayarını biraz daha yapsam telefona. Biraz daha yapsam yapsak. Biraz daha yapsam. Şu hatayı yapmamak lazım. Düz yapacağız ya. Tam böyle paralel olması lazım.
Direkt olabiliriz ama olması lazım.
Hı?
Bence oldu. Oldu.
Aslında bir, bir büyük şey takılabilir ama çok sıkı girdiği için yapmıyorum.
Bence iyi oldu. Bence onu da sık
Şimdi R yedi için iki tane telefon montajı aparatı yeri yaptık. Yani burası hem titreşimli gidondan bağlantılı. Burası da normal yapıştırma üç yüz altmış yapıştırılarak yapıldı. Ee, ben buraya normal üç yüz altmışımı, yani normalde bunu almadan önce telefonumu buraya bağlıyordum. Sadece biraz eğilerek baktığınız için önünüzdeki dikkatinizi dağıtıyordu. Ama burası tam e, şimdi göreceksiniz. Gözünüzle yolun birleştiği noktada olduğu için sorun olmayacak şekilde. Zaten nasıl deldiğimi de daha önceki e, baş, videonun başlarında göstermiştim. Şimdi de telefon nasıl takılacağını göstereceğim. Gel Burak, sen tut. Gel.
Bunu beni tut önce. Burayı tut. Şimdi normalde telefonların kılıflarında da bu aparattan olanlar var ve alınabiliyor. Direkt telefonunuza takıyorsunuz ve telefonunuzu direkt buraya takabiliyorsunuz. Ama ben sürekli telefonu burada kullanmayacağım için böyle bir aparat aldım yine aynı markanın. Bu aparat bu şekilde bağlanıyor gördüğünüz gibi. Sonra bu da buraya çok basitçe oturtuluyor ve bu şekilde e, gördüğünüz gibi tam böyle motorla baktığınızda da yukarıdan görüş açınızı etkilemiyor. Çıkardığınızda da bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ee, takması dediğim gibi yine çok kolay. Şuradan açarak, gevşeterek telefonunuzu direkt alabilirsiniz. Bu şekilde de kalabilir. Bunu buraya ittirdim mi bu şekilde kalabilir. Kontağa zarar vermiyor. Telefonunuzu çalıştırabilirsiniz. Ha derseniz bu sistem biraz pahalı bir sisteme mal oluyor. üç dört bin liraları buluyor bu sistemi kurmak ve gidona bağladığınız için gidona bağladığınız için mutlaka şuraya titreşimini de almanız gerekiyor. Çünkü telefonun e, kamerasına bozuyor ve titreşim zaten bu titreşim de yüzde doksan yüzde yüzde yüz titreşim telefonun bozulmasını engellemiyor. yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde engelliyor ama bir titreşim engelleme modu var. Daha önce daha masrafsız bir tane üç yüz altmışın Insta üç yüz altmışın yapışkanından buraya yapıştırıp yine şöyle ufak bir modül alıp yine e, bu şekilde bu aparatı kullanıp bu sefer de daha ucuz mal etmeniz açısından buraya koyabilirsiniz. Burada da yine motorla baktığınızda bir problem yok. İşinizi görüyor. Sadece kafanızı birazcık e, yoldan uzaklaştırıyorsunuz navigasyona bakarken. Şimdi ben e, iki tane telefon montaj aparatını size de göstereyim dedim. Çünkü bayağı araştırdım bunun için. Şunun zaten delikli gidon vidası e, Türkiye'de bulamadım. Yurt dışından sipariş veriyorlardı. Benim aklıma da delmek geldi. Oradan delerek yaptık. Bir problem olmadı. E, buraya şimdi bunu buradan e, çıkartıyorum. Buraya üç yüz altmışımı takıyorum. E, video çekimleri için. Yine üç yüz, bir tane üç yüz altmışı buraya takıyorum. E, bir tane üç yüz altmışı da buraya takıyorum. Insta üç yüz altmışım var. X dört. Bu şekilde. Linke şeyleri, linke şeyleri de koyacağım. E, aldığım ürünleri de koyacağım. Yani çok sağlam oldu. Dediğim gibi bu telefonu buraya takmak bayağı kolay. Tek elle hiç uğraşmadan. Titreşimli olduğu için tabii birazcık böyle şey gibi görünüyor ama yerinden sökemezsiniz. Yani öyle rüzgarın atacak. Zaten rüzgar almaz ama rüzgarı atacak bir durum da ortada değil.
Ee, sen de alabilirsin diye söyleyeyim mi?
Ortada yok yani.
Altı bir tane yeni